Merhaba, Sınır Ötesi'ne hoş geldiniz. Bu hafta yaklaşan Amerikan seçimlerini konuşacağız. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden değerli hocamız Doktor Filiz Katman ve Yeni Şafak Gazetesi Dış Haberler Müdürü Sernur Yassıkaya ile beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, seçimler yaklaştı. İnsanlar da oy vermeye başladılar. Anketlerde şu anda Harris 1 puan önde gözüküyor. Fakat salıncak eyaletler olarak anılan yerlerde durum ufak oranlarla da olsa değişiklikler gösteriyormuş. Michigan, Pennsylvania, Wisconsin gibi eyaletlerde her ne kadar Ağustos'tan itibaren Kamala Harris 2-3 puan önde götürse de yarışı, seçim gününe doğru biraz daha kızıştı bu yarış ve şu an Trump Pennsylvania'da öne geçmiş görünüyor. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Demokratların elindeki bu üç eyalet 2016'da Trump'ın ilk başkanlık adaylığı zamanında Cumhuriyetçilere geçmişti. 2020 yılında ise Biden bu eyaletleri tekrar geri almıştı. Bakalım Kamala Harris bu eyaletleri mavide tutmayı başarabilecek mi? Şu anda en çok bu Michigan eyaleti özellikle konuşuluyor. Çünkü Müslüman seçmenin ağırlıklı olduğu bir eyalet burası. Haliyle buradaki seçim kritik. Seçmen için Gazze önemli bir başlık tabii. Trump buradaki Müslümanlara bir konuşma yaptı ve seçmene savaşı durduracağını ve barış yanlısı bir başkan olacağını vaat etti. Demokratlar da Michigan'a Bill Clinton'ı gönderdiler. Clinton seçmene İsrail'in saldırılarının sorumlusunun Hamas olduğunu, suçun Hamas'ta olduğunu söyledi. Aslında Müslümanlara burada bir konuşma yaparken bir bakıma İsrail'in de savaş suçlarını meşrulaştırmaya çalıştı. Demokratlara Michelle Obama, Barack Obama ve Bill Clinton gibi isimler Kamala Harris için kampanyaya destek veriyorlar. Bu da tabii belki bazı fikirler verebilir bu seçim yarışıyla ilgili. Fakat seçimi kim kazanırsa kazansın 20 Ocak'ta Beyaz Saray'a yerleşecek olan Amerika Birleşik Devletleri'nin 47. başkanını bekleyen en büyük mesele Orta Doğu. Tabii ki Gazze'den Lübnan'a, Yemen'den İsrail-İran meselesine kadar Orta Doğu öncelikli bir konu olacak dış politikada.
İran'dan Arap alemine kadar beklenti aslında demokratların kazanması yönünde gibi görünüyor. Fakat artık bölgede nüfus sahibi olan bir Çin ve Rusya da var. Bunu da görmezden gelemiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da her geçen yıl azalan bir etkisi vardı. Ta ki işte İsrail'in Gazze'ye uyguladığı soykırım saldırılarına kadar ve artık orada tekrar Amerikan nüfusunun gücünün artmaya başladığını bölgede gördük. Şimdi bölge ülkelerinin bu yeni jeopolitik sisteme nasıl adapte olacağı ve Washington'ın dış politikasına tüm bunları nasıl etki edecekleri tabii en çok merak edilen soruların başında geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ni zor bir sınav bekliyor diyebiliriz. Kamala Harris gelirse Biden'ın politikasını mı devam ettirir yoksa bölgedeki denkleme göre en baştan yeni bir politika mı belirler? Yoksa Trump Netanyahu'ya daha fazla destek vererek ve İran'a düşmanlığı sürdürerek ve dahi artırarak savaşın tüm bölgeye yayılmasına mı neden olur? Yoksa bir iş adamı gibi hareket ederek en çok kazancı kiminle sağlayacağına karar verip ona göre mi bir yol çizer? Tüm bölge ülkelerinin zihnindeki soru bu aslında. Tabii Avrupa'ya etkileri de ayrı bir başlık olabilir seçimlerle ilgili. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinin kaderini Gazze mi belirleyecek ve başkanlık seçimlerin, yani çıkacak sonuç bölgedeki ülkeleri nasıl etkiler? Filiz Hocam sizinle başlayalım.
Tabii herkesin dört gözle beklediği seçim Amerikan seçimleri. Ancak belki şunu söylemek gerekiyor. Önceki yıllarda yapılan seçimlere giden o kampanya sürecindeki heyecan, şu andaki iki adayın oy oranlarının birbirine çok yakın olmasına rağmen eski heyecanını, eski dönemlerdeki heyecanını ne yazık ki taşımıyor. Buradaki o ne yazık ki ifadesinin aslında karşılığı Amerikan toplumunun artık sistemin kendilerini temsil etmediğine dair duydukları inanç olarak belki tanımlamak mümkün. Çünkü senin de belirttiğin gibi Gazze'de yaşanan o süreç, bir yıllık süreç, Amerikan toplumundaki o gençler nezdinde, özellikle mevcut sistemde temsil edilmediğini düşünen gençler nezdinde çok ciddi bir memnuniyetsizlik yarattı. Ve bu memnuniyetsizlik dalga dalga toplumun diğer kesimlerine doğru yayıldı. Tabii çok ciddi bir demokratların tekrar Trump gelmesin kampanyası var. Bu anlamda da karşı kampanyada Elon Musk'tan geliyor.
Çok ciddi anlamda açık bir şekilde Amerika'da finansal olarak kampanyaları desteklemek yasal. Açıktan kendi kampanyalarını destekleyecek isimlere işte büyük meblağlarda hediye çekleri gönderilmeye başlandı. Yeter ki oy kullansınlar, yeter ki kendileri lehinde oy kullansın diye. Çünkü çok ciddi bir marj farkı var. Ve çok düşük bir marj farkı, ciddiden kastım düşük bir marj farkı var. Bu anlamda da tabiri caizse her bir oy verecek kişinin oyuna muhtaç durumdalar. Bunu gerçekleştirmek için de yasal olarak mümkün olan her yolu deniyorlar. Şimdi bu yasal olarak dedik ama siyaset biliminde şöyle bir tabir vardır. Seçimlerin sonucunu oy kullananlar değil, oyu sayanlar belirler. Geçtiğimiz yıllardaki seçimlerde de çeşitli şaibeler ortaya çıkmıştı. Gerçek kazananın kim olduğuna dair. Ve biz biliyoruz ki Amerika'da sadece işte oy kullanma kabinine giderek oy kullanma yok. Farklı yöntemler ve çok uzun bir süreç var ve Seçiciler Kurulu'nun aslında Amerikan başkanını belirlediği bir sistem var. Amerikan halkından ziyade. O yüzden bir tür elitlerin veya seçicilerin seçeceği bir isim olacak. O seçicilerin kim olduğu burada düğümleniyor. Soru burada aslında düğümleniyor. O kertede de yani seçim günü bu sürecin bitememe riski var mı? Bu dönem için var. Çünkü aradaki fark gerçekten çok az. Şu andaki anketlere göre tabii.
Az.
Ama rahmetli Demirel'in çok meşhur bir sözü vardır. Siyasette 24 saat bile çok uzun bir süredir diye. Ben onu bir saat bile olarak mevcut düzlemde bir saatin bile çok uzun olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü o kadar ilginç gelişmeler peşi sıra geliyor ki bu noktada da o aradaki farkın bir adayın lehine kapanmasını veya bir adayın aleyhine çalışmasını sağlayabilecek çok ilginç gelişmeler yaşanabilir. Ve biz 21. yüzyıldayız. 21. yüzyıl biliyoruz ki dijital bir yüzyıl. Ve bu noktada da siber mevzulara çok dikkat etmek gerekiyor. Biz biliyoruz ki şu anda dünyada belli bir noktadan diğer bir noktaya siber saldırılar var. Ve gerçekten o noktadan o siber saldırının çıktığının garantisini veremiyoruz. Çünkü farklı teknolojik yöntemler kullanılıyor. Bu açıdan da mevcut iki adayın da ne kadar heyecansız bir şekilde kampanya yürüttüğüne belki tanıklık ettik. Biden'la Trump arasındaki kampanyayı hatırlayalım. Clinton'la Trump arasındaki kampanyayı hatırlayalım. Herkes böyle nefeslerini kesercesine bir kampanya süreci olmuştu. Bunun tabii çok farklı yansımaları da var. Neden böyle? Ne ifade ediyor diye sordunuz.
Amerikan halkı için olanı ifade ettim. Bir de dışarıdaki, Amerika dışındaki ülkeler nasıl bakıyor diye baktığımız zaman o heyecanın kaybedilmesini orada da görüyoruz. Çünkü Amerika'nın o JP Morgan'ın raporunda da dedolarizasyon başlıklı raporunun alt başlığında olduğu gibi Amerikan hegemonyası çöküyordu. Bunun seçimlerin takibindeki o heyecanın veya çok yakından takip edilmemesinde de bu çöküşün bir işareti olarak okuyabiliriz. Önceden çok sık temaslar yürütülürken veya orada mutlaka bir isim bulundurulurken yakın takip edebilmek için şu anda ne sosyal medyada ne de diğer mecralarda bu konuyla ilgili yorum yapan veya uzun saatler ayrılmadığını görüyoruz. Bu da aslında yönelimin de biraz değiştiğini bize gösteriyor. Tabii önümüzdeki hafta Trump için bence çok önemli olacak. Çünkü Trump bir anlamda bir önceki seçimdeki o mağlubiyetini şaibeli olarak ifade etmişti. Böyle olup olmayacağı burada anlaşılacak. Ve bundan sonraki süreçte belki de yeni bir yöntem, yeni bir sisteme acaba geçiş olabilir mi veya bir iç savaş olabilir mi söylemleri gündeme getiriliyor. Bu da aslında Amerika'nın içindeki küçük bir çalkantının dünya siyasetine bakalım artık ne kadar etki ettiğini de bize gösterecek. Önceden tabii çok ciddi riskler barındırdığı ifade edilirken bahsettiğim o sürecin farklı bir yöne evrilmesi sonrasında acaba oradaki iç karışıklık, olası bir iç karışıklık dünyayı o kadar etkileyecek mi? Gerçekten bu seçimde daha önce hiç görmediğimiz noktaları da tecrübe etme imkanı bulacağız. 21. yüzyılın yeni gerçeklikleri ışığında.
Evet, anladığım kadarıyla o zaman aradaki fark az ve dediğiniz o sistemde Trump'ın yeniden kazanması eğer engellenirse, hani şaibeli buluyor dedik ki bir önceki şeyde seçimlerde, kazanması engellenirse eğer tırnak içerisinde, o zaman bir iç savaş da olabilir. Belki Cumhuriyetçiler ve işte Trumpçılar bir karışıklık da tabii çıkarabilir. Bir huzursuzluk çıkarsa o zaman belki çok da dış politikayla dışarıyla ilgilenemeyebilir. Dış politika meselelerinde daha öncelikli olmayabilir diyorsunuz. Peki hocam, teşekkür ederim. Sernur, sen neler söylemek istersin?
Yani aslında Filiz Hoca'nın dediklerine ek olarak şöyle bir heyecan noktasında şöyle bir eksiklik var sanırım. Bir kere demokratların motivasyonu çok düşük önceki seçime göre. Çünkü önceki seçimde hatırlayalım o dönemi, işte Black Lives Matter'dan işte kürtaj konusuna, oradan işte Trump'ın baş düşman ilan edilmesine kadar birçok böyle 3 tane Demokrat seçmenini özellikle motive eden unsur vardı. Ve bu unsurlarla beraber özellikle kadın seçmen ve siyahi Amerikalı siyahi seçmenler sandığa gitmek için motive edilebilmişlerdi ki bu süreç sayesinde Biden'ın özellikle salıncak eyaletlerde, işte senin de belirttiğin gibi programın başında daha önce Trump'ın ele geçirdiği klasik demokrat eyaletlerinde tekrardan gücü eline aldığını ve çok büyük bir oy farkıyla, delegelerin oy farkıyla seçimi göğüslediğini görmüştük. Ancak şu anki durumda çok büyük bir tam tersi bir değişiklik var. Çünkü işte 4 yıllık Biden yönetimi oldukça sarsıntılı geçti ABD için. Hem ekonomi olsun, hem siyaset olsun, hem de işte dış politika meseleleri olsun. Birçok alanda Biden verdiği vaatlerin neredeyse hiçbirisini gerçekleştirememiş durumda ve bu işte son olarak bu Gazze'de devam eden soykırımın da etkisiyle birlikte bir Demokrat Parti'nin seçmen kitlesinde önemli bir motivasyon düşüklüğüne sebep olmuşa benziyor ki Amerika'daki medya organlarında yapılan yorumlara ve analizlere baktığımızda da Kamala Harris rüzgarının da bu motivasyonu sağlayamadığı gözüküyor. İşte Filiz Hoca'nın da bahsettiği gibi birçok salıncak eyalette neredeyse başa baş bir oy oranı söz konusu. Yani 0.1'lerle işte Trump ya da Kamala Harris'in önde olduğu gözüküyor. Pennsylvania burada anahtar eyalet gibi gözüküyor. Orada işte yaklaşık 50 delegeden bahsediliyor ki 50 delegeyi alanın aslında seçimi de göğüsleyebileceği belirtiliyor. Bu anlamda hem Trump'ın hem de Kamala Harris'in Pennsylvania'ya özel önem verdiklerini görüyoruz. Örneğin Trump'ın son Pennsylvania mitingi ve orada özellikle toplumun en alt kesimine hitap eden sözleri ve girişimleri Pennsylvania'da biraz Trump'ın elini güçlendirmiş gibi hatırlayalım. Orada bir fast food zincirine gidip çalışan olarak görev yapmıştı Trump. Sonrasında tabii bir önemli noktada seçime işte yaklaşık 3-4 gün kalmış durumda. Bu zaman zarfı kısalırken söylemin de şiddetinin oldukça arttığını ve neredeyse kişisel hakaretlerin havada uçuştuğunu görüyoruz. Örneğin işte Kamala Harris'in tamamen Trump'ın kişiliğini hedef alan bir siyasi söylemi artık tamamen ortaya koyduğunu, bunun dışında ama geleceğe yönelik, yani seçmeni motive etmeye yönelik herhangi bir öneriyi masaya koyamadığını görüyoruz. İşte ekonomide belli bir orta sınıfı güçlendirecek programdan bahsediyor ama tabii burada Kamala Harris'in eli oldukça zayıf çünkü 4 yıldır aslında direksiyonun başında olan isimlerden birisi Kamala Harris'ten başkası değildi. Onun dışında işte Biden son olarak bir gafta bulundu ve Trump'ın seçmen kitlesine çöp deme gafını yaptı ki bu Trump'ın eline çok büyük bir koz olarak geçti. En son işte ABD başkan adayının bir çöp kamyonuyla poz verdiğini gördük. Sonra Wisconsin'deki mitingine bir çöpçü yeleğiyle çıktığını şahit olduk ve 250 milyon seçmene kimse çöp diyemez diyerek Biden ve Kamala Harris'i buradan vurdu. Bunun karşılığında Kamala Harris ne yaptı? Washington DC'deki, yani ABD başkentinde yaptığı mitingde tam da 20 Ocak kongre baskınında Trump'ın son konuşmasını yaptığı alandan seçmene seslenerek işte ben de buradayım deyip meydan okuyan bir tavrı vardı Kamala Harris'in ve orada Trump'ı tamamen bir faşist olarak nitelendirdi ve bir faşistle işte kendisi arasında seçim, hangi seçimi yapacaksınız diye kitlesine seslendi. Tabii ben burada uluslararası alandaki bu şeye bakacak olursak, neden eskisi gibi etkili değil diye bakacak olursak profil mesela çok düşük Kamala Harris anlamında. İngiliz Sky News'ta bir haber vardı geçtiğimiz gün. Kamala Harris kimdir diye bir dosya hazırlamış Sky News ki bu şimdi ABD başkanlığı için yarışan bir profil için oldukça düşündürücü bir haber. Çünkü seçime 5 gün kala böyle bir haberin yapılmış olması hala Kamala Harris'in kim olduğunun uluslararası alanda anlaşılamadığını bize gösteriyor. Bunun diğer tarafında Trump gibi yani bugün söylediğini yarın yalanlayabilecek bir figür var dünyanın karşısında. Zaten başta Avrupa olmak üzere birçok ülke Trump'ın seçim süreci döneminde açıklamalarını yaptığı, verdiği sözlerin ne kadarının gerçek, ne kadarının yalan olduğunu kestiremiyor ve bu çerçevede Bugün işte neyi görüyoruz? Biz işte Orta Doğu'da barışı getireceğini söylüyor Donald Trump eğer seçilmesi halinde ama bu kimin barışı olacak? Bu tam net değil. Yani İsrail adına mı burada bir barış kurulacak yoksa bölge ülkelerinin istediği bölgenin istikrarını ve barışını sağlayan bir barış söyleminden mi bahsediliyor? Onu tam anlayamıyoruz. Ukrayna-Rusya savaşını bitireceğini söylüyor. Putin'le iyi dost olduğunu söylüyor. Peki bu savaş hangi şartlarda bitecek? Burada Ukrayna bugüne kadar işte 3 yıl olacak neredeyse Trump'ın 20 Ocak'ta yemin edeceğini öngörürsek 20 Ocak'taki duruma göre mi Trump Ukrayna barış masasına oturmak zorunda kalacak? Buradan Avrupa'nın kazancı ne olacak? Ya da diğer bu savaştan etkilenen ülkelerin kazancı ne olacak? Yoksa tüm kazanç hanesi Putin'in hesabına mı yazılacak? Diğer taraftan Çin'le olan mücadele var. Çin'le olan mücadelesinde Trump'ın geçen başkanlık döneminden oldukça sert adımlar attığını biliyoruz. Özellikle ticaret savaşları noktasında. Burada bu savaşı devam ettirecek mi? Çünkü işte bir taraftan Filiz Hoca'nın bahsettiği gibi dolarsızlaşmadan bahsediliyor küresel anlamda. Trump da tam bunun karşısında dolarla ticaret yapmayan ülkelere %100 vergi getireceğim gibi aslında dünya ekonomisini felakete sürükleyebilecek bir vaatten bahsediyor. İşte Meksika'ya Çin otomotiv fabrikalarının kurulduğundan buradan gelecek araçlara da %100 vergi uygulayacağından bahsediyor seçilmesi halinde. Yani böyle çok büyük bir belirsizlikle karşı karşıyayız. Bu normalde işte ABD medyasına baktığımız zaman geçmiş seçim dönemlerinde bugün işte aslında Harris'in mesela kabinesinde kimlerin olduğunun ortaya çıkması bir şekilde beklenebilirdi ama ona rağmen yani bir önceki yani mevcut yönetim olmasına rağmen Kamala Harris'in oradan gelmesine rağmen kimle yürüyeceği, Dışişleri Bakanı'nın kim olacağı, Savunma Bakanı'nın kim olacağı o çok büyük bir belirsizlik içerisinde. Donald Trump zaten önceki başkanlık dönemini hatırlayalım. 3-4 ayda bir bakan değiştiren bir profildi. Kendisiyle uyuşmayan bir ismi hemen görevden alabiliyordu. Böyle bir tek başına çalışan ve kendisine uygun isimleri bir şekilde yanında taşımaya çalışan bir isimdi. Yani böyle çok büyük bir belirsizlik bulutu üzerinde 5 Kasım'a doğru yaklaşıyoruz. Uluslararası yani uluslararası alanda işte Ukrayna Savaşı gibi, Gazze'de yaşanan soykırım gibi, Güney Çin Denizi'ndeki gelişmeler gibi, enerji politikası gibi, ne bileyim Avrupa'daki siyasi boşluk gibi birçok bilinmeyen, aslında çözüm bekleyen ama çözülmedikçe de sorun yumağına dönüşen sorunlar var. Bu çerçevede 5 Kasım öncesinde hem ABD'yi hem de dünyayı çok büyük bir belirsizliğin beklediğini söyleyebiliriz. Öyle ki işte Filiz Hoca'nın dediği gibi seçim sonucunun bile ne olacağı tam olarak kestirilemiyor. Aylarca konuşulabileceği belirtiliyor ki bu ABD'de olmamış bir şey de değil. Hatırlayalım daha önce George Bush ve Al Gore'un karşı karşıya geldiği başkanlık seçimi mahkemede sonuçlanmıştı. Bu çerçevede böyle sinirlerin tamamen gerildiği bir 5 Kasım bizi bekliyor diye söyleyebilirim.
Evet, gerçekten belirsizlik çağında herhalde en belirsiz seçime doğru gidiyoruz. Tüm dünya olarak biz de çünkü bundan etkileneceğiz, o belli bir şey. O zaman tüm insanlık için en hayırlısı olsun diyelim. Haftaya da muhtemelen sandıktan çıkanları aşağı yukarı konuşmaya çalışırız. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.